Değişim Elçileri Öğretmen Ağı'nın her şeyi, yani aslında bütün çalışmaları yapanlar, bütün mekanizmaları kuranlar, Buket anlatırken şeyleri vurguladı, yani işte her şeyin aslında bir çerçevesi var.
Ne güzel.
Etkinliklerin bir nasıl yapılacağına dair öneriler, silsileler, mekanizmalar var. Ama bunların hepsini yazanlar ilk gününden, geri bildirim vererek iyileştirenler ve uygulayanların hepsi öğretmen, değişim elçileri. Şu anda 37 ilden yaklaşık 400 tane öğretmen bu topluluğun içerisinde. Aslında biz değişim elçileri ve onların etrafında oluşan yapıya topluluk diyoruz. Ağ modelinde iki tane yapı olarak böyle farklılaştırıyoruz birazcık bakış açımızda. Bir yandan hem araştırmalar, bir yandan da hem işleyiş de bu yönde. Bir ağ yapısı var aslında daha geniş, böyle Buket'in de bahsettiği on binlerce öğretmenin takip ettiği, gelip gittiği. Bir de bizim o 400 öğretmenle kurduğumuz bir topluluk yapısı var. O topluluk yapısının aidiyeti aslında o CV'lere işleyen şey.
Evet. Hah.
Biz uzun yıllardır Buket'in dediği gibi yani o topluluk örmek için, o topluluk aidiyetini, bir arada olma hissini güçlendirmek için hani hem bir sürü çalışmalar yaptık hem de o dert ortaklığında öğretmenlerle birlikte yürüdük ve her noktada aslında yani Irmak ve ben doğrudan sürekli sahadayız. Öğretmenlerin işte fikirlerini gerçekleştirebilmeleri için her dakika işte yardımcı olmaya, kolaylaştırmaya çalışıyoruz tam kelimenin anlamıyla. Aslında o bir kültür oluşturuyor ve o kültür bir aidiyete dönüşüyor. Gördüğümüz o CV'lerdeki şeyler ilk gün bizim hayallerimiz. Yani bir gün insanlar kendilerini acaba böyle tanıtırlar mı, öğretmen ağı aidiyeti üzerinden tanımlarlar mı diye. Bugün onu başardığımızı görüyoruz. Bu topluluk dediğimiz aslında işte 400 öğretmen, 37 il, sürekli bir araya gelen, işte sizin böyle dışarıdan diyeceğim tırnak işareti içerisinde izlediğiniz etkinlikler var vesaire var. Bir o kadar belki daha fazlası arka planda herkese açık olmayan bir şekilde yürüyor ağda. Sürekli derinleşme buluşmaları, kendi aramızda düzenlediğimiz paylaşımlar, topluluk sosyalleşmeleri, il, ilçe, bölgesel buluşmalar, tematik odakta bir araya gelen gruplar, topluluklar var öğretmen ağının içerisinde. Böyle böyle bir sürü aslında kırıklı yapıdan bahsediyoruz öğretmen ağı topluluğu demişken. Ve bir yandan da bu insanlar aslında çalışıyor, bu insanlar üretiyor ve hani böyle gördüğünüz sizlerin dışarıda izleyenlerin fark ettiği yapıların hepsi bu toplulukların ürettiği ya da yönlendirdiği içerikler oluyor.
O